Herkese merhaba, Ruru Crochet YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte bu cupcake'lerden yapıyoruz. Çocuklarınızın çok severek oynayacağı bir oyuncak ve fotoğraflarınızda dekor olarak kullanabileceğiniz güzel bir tarif. İplerimi hazırladım. Hemen yapımına geçiyorum. Apple Yarn Cotton kullanıyorum ve iki buçuk milim tığ kullanıyorum. Bu dış kısmından yapımına başlıyoruz. Taban kısmıyla başlayalım. Sihirli halkamın içine altı sık iğne ile başlıyorum. Sık iğnelerim çapraz sık iğne oluyor. Amigurumi'de kullandığımız teknik. altı sık iğnemi yaptım. İpimi çekerek sihirli halkamı kapatıyorum. Sıramı ilk ilmeğimle birleştiriyorum ve bir zincir çekerek üst sıraya geçtim. Bu ikinci sıramda her ilmeğin üzerine artırma yaparak ilerliyorum. altı sık iğnemin üzerine altı kez artırma yaptım. Bu sıramda on iki sık iğnem oldu. İlk ilmeğimi birleştiriyorum. Sıktım ve kapattım. Bu sıramda bir sık bir artırma yapacağım. Son artırmamı yaptım. Sıramı tamamladım. Bu sıramı kapatıp üst sıraya geçiyorum ve bu sıramda iki sık bir artırma olarak devam ediyorum. iki sık ve bir artırma tüm sıra boyunca. Dördüncü sıramı bitirdim. yirmi dört sık iğnem oldu. Beşinci sırama geçiyorum. Bu sırada üç sık bir artırma olarak devam ediyoruz.
üç sık, bir artırma. Son artırmamı yaptım. otuz sık iğne elde ettim. Bu sıramı bağlıyorum ve altıncı sıraya geçtim. Bu sırada artırma yapmadan her birinin üzerine bir sık iğne yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Sıramızın sonunda yine otuz sık iğne olacak. altıncı sıramı tamamladım. otuz sık iğne ile sıramı birleştirdim. İplerimi düğüm attım ve tabanımız bu şekilde hazır. Şimdi bunun etrafını şu parçayı öreceğiz. Aynı renkle devam ediyorum. Şimdi on bir zincir çekerek başlıyorum. on bir zincirimi çektim. İkinci zincirimden başlıyorum. on tane sık iğne yapıyorum. Bu sık iğnelerimi normal sık iğne olarak alıyorum. on sık iğnemi yaptım. Bir zincir çekerek arkamı dönüyorum. Her bir sık iğnemin üzerine sık iğne yaparak devam ediyorum. Ve bu şekilde arka ilmeklerini alarak yapıyorum sık iğnelerimi.
on sık iğnemi yaptım. Bakın hepsini arka ilmeklerine batarak yaptım. Tekrar bir zincir çekiyorum. Arkamı dönüyorum ve yine ilkinden başlayarak on sık iğne yapıyorum. Her birinin üzerine bir tane. Bu sıramda da yine arka ilmeklerini alarak, arka ilmeklerinden batarak yapıyoruz. Bakın hepsini bu şekilde sıramın sonuna kadar yapıyorum. Sıramın sonuna geldim. Bir zincirle tekrar arkamı dönüyorum. Yine aynı işlemi devam ediyorum. Bu şekilde bu kenarı kırk iki sıra boyunca bu şekilde örüp bitiriyoruz. Her birinde arka ilmeği alarak sık iğnelerimizi yapıp kırk iki sıra boyunca devam edelim. Evet, kırk iki sıra boyunca ördüm. Bu şekilde bir parça elde ettim. Bakın, arka ilmeklere batarak bu dokuyu vermiş olduk. Ve burada uzun bir ip bıraktım dikiş ipi olması için. Şimdi bu kenarımızı bu tabana şu şekilde bakın, bu e, düğümlü kısmı içe gelecek. Bunun iki tarafı da aynı, fark etmiyor hangi yüzünden oldu. Bu ipin olduğu tarafı aşağı getirelim. Şu şekilde bakın, şu şekilde tabana tamamen dikiyoruz kenarlarını. Bakın şu şekilde oluyor. Bu şekilde kalıp elde ediyoruz. Tabanımızla kenarımızı bu şekilde birbirine dikip bu şekli veriyoruz. Şimdi bunları kenara alıyorum ve bu keki yapmaya geçelim. Farklı renkte bir ipimi aldım. Sihirli halkamın içine altı sık iğne ile başlıyorum. Ve kekimi yaparken sık iğnelerimi yine amigurumi tekniği kullanarak yapıyoruz.
altı sık iğnemi yaptım. İpimi çekerek sihirli halkamı kapattım. Sıramı birleştirip üst sıraya geçiyorum. Bu sıramda her bir sık iğnenin üzerine artırma yaparak devam ediyorum. Yani altı kez artırma yapıyoruz. altı kez artırmamı yaptım. Sıramı tamamladım ve ilk ilmeğime birleştiriyorum. Üçüncü sırama geçtim. Bu sıramda bir sık bir artırma olarak devam ediyorum. Bir sık bir artırma tüm sıra boyunca bunu yapıyorum. Sıramın sonuna geldim. Sıramı birleştiriyorum ve üst sıramda iki sık bir artırma olarak devam ediyorum. iki sık bir artırma, bunu tüm sıra boyunca yapıyorum. Son artırmamı yaptım. Sıramın sonuna geldim. Birleştirdim ve bir zincirle yükseldim. Şimdi bu sıramda üç sık bir artırma yapıyorum. Bir sonrakinde dört sık bir artırma, bir sonrakinde beş sık bir artırma ve sekizinci sıramda altı sık bir artırma yaparak devam ediyorum. sekizinci sıramın sonuna geldim. Bakın bu sırada altı sık bir artırma yaptım. Sıramı birleştiriyorum ve dokuzuncu sırama geçiyorum. Şimdi kırk sekiz sık iğnem oldu. dokuzuncu sıramda e, herhangi bir artırma yapmadan her birinin üzerine bir sık iğne yaparak devam ediyorum. Toplamda yine kırk sekiz sık iğne ile sıramı tamamlıyorum. dokuzuncu sıramın sonuna geldim. Yine kırk sekiz sık iğnem var. Şimdi on ve on birinci sıralarımı da kırk sekiz sık iğne olacak şekilde yapıp geliyorum.
Evet, on birinci sıramı da kırk sekiz sık iğne olarak tamamladım. on ikinci sırama geçtim. Bu sıramda altı sık iğne ve bir eksiltme yapıyorum. altı sık iğnemi yaptım. Şu şekilde bakın. Bana bakan ilmeklerini alarak iki ilmeği aldım aynı anda ve ilmeğimi çıkardım ve çekiyorum. Eksiltmelerimizi bu şekilde yapıyoruz. Sıra boyunca altı sık iğne ve bir eksiltme yaparak devam edelim. Bakın yine altı sık iğnemi yaptım. iki ilmeğimi bu şekilde alıp birlikte alarak ilmeğimi çıkardım ve bir sık iğneye düşürdüm. Bu şekilde sıramın sonuna kadar altı sık bir eksilt şeklinde devam ediyorum. Evet, on üçüncü sırama geldim. Şimdi kırk iki ilmeğim var. on üç, on dört ve on beşinci sıralarımı eksiltme yapmadan kırk iki ilmek olarak yapıp bitiriyorum. on beşinci sıramı da kırk iki sık iğne olarak bitirdim. Şimdi on altıncı sırama geçtim. on altıncı sıramda beş sık yaptım. Şimdi bir eksiltme yapıyorum. Bu şekilde tüm sıra boyunca beş sık iğne bir eksiltme yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Bakın beş sık iğne ve bir eksiltme yaparak sıramı tamamlıyorum. on altıncı sıramı tamamladım. Şimdi otuz altı sık iğnem var. on yedi, on sekiz ve on dokuzuncu sıralarımı otuz altı sık iğne yaparak devam ediyorum. Evet, on dokuzuncu sıramı tamamladım. yirminci sıramda dört sık bir eksilt yapıyorum. dört sık ve bir eksiltme. Tüm sıra boyunca dört sık bir eksiltme yaparak devam ediyorum.
yirminci sıramı tamamladım. Dolgusunu doldurdum. Şimdi yirmi birinci sıramda üç sık bir eksiltme yapıyorum. Diğer sıramda iki sık bir eksiltme ve son sıramda her birini eksiltme yaparak kekimi tamamlıyorum. Evet, yirmi üçüncü sıramda her birini eksiltme yaptım ve ipimi keserek ilmeklerimin arasından geçirdim ve bu şekilde burasını kapattım. Böyle bir şekil elde ettik. Kekimiz bu şekilde. Şimdi kremasını yapmaya geçelim. Kreması için açık renk ipimi aldım ve on beş zincir çekerek başlıyorum. Şimdi bu sırada ikinci zincirimden başlayarak, bakın, ikinci zincirimden başlayarak sıranın sonuna kadar sık iğne yapıyorum. Son zincirime kadar sık iğne yaptım. Şu anda on dört sık iğnem oldu. Son zincirime bir sık iğne daha yapıp artırma yapıyorum. on beş sık iğnemiz oldu. iki zincirle arkamı dönüyorum. iki zincir çektim. Arkamı döndüm ve ikinci zincirimden başlayarak tekrar sık iğne yapıyorum ve arkadaki ilmeklere batıyorum. Bakın şu şekilde arkasındaki ilmeği alıp sık iğne yaptım. Şimdi tüm sık iğnelerin üzerine sık iğne yapıyoruz ve hepsinin bu şekilde arkasındaki ilmeği alıyorum sadece. Bu sırada artırma yapmış oldum tekrar. İkinci sıramda bu, bu tarafta tekrar bir artırma yapmış oldum. Son ilmeğimi şu son sık iğnemin üzerine sık iğne yapmayacağım. Yani toplamda yine on beş sık iğnem olacak sıranın sonunda.
Bakın son ilmeğimi bıraktım. Son sık iğnemin üzerine tekrar yapmadım. Şimdi arkamı dönüyorum. Bir zincir çektim ve arkamı dönüyorum. Burada da yine ilkini atlıyorum. İkincisinden başlayarak sık iğne yapacağım ama yine hepsini bu şekilde arka ilmeğini alarak yapıyorum. Bakın buradan batmıyorum. Üstünü çevirdim. İlkini atladım ve ikincisinin arka ilmeğinden başlayarak sıramın sonuna kadar sık iğne yapıyorum. Burada yine eksiltme yapmış oldum. Son ilmeğime sık iğne yaptım. Şu anda on dört sık iğnem oldu ve son ilmeğime bir kez daha sık iğne yapıyorum. Yani iki sık iğne yaptım son ilmeğime ve bu, bu taraftan artırmış oldum. Bakın bu taraftan eksilttim ve bu taraftan artırdım. Şimdi tekrar iki zincir çekiyorum. Artırdığım kısımda iki zincir çekiyorum. Arkamı dönüp ikinci zincirden başlayarak sık iğne yapmaya devam ediyorum sıramın üzerine. Bakın yine arka ilmekleri alarak yine bu sıramda da on beş sık iğnem olacak. Bakın son iki ilmeğim kaldı ve son ilmeğim kaldı. Bu son ilmeğime sık iğne yapmıyorum. Bunu yine boş bırakıyorum. Bir zincirle arkamı döndüm. Yine ilk sık iğnemi atlayarak bakın bunu atlıyorum ikincisine ve onun da arka ilmeğinden alarak sık iğne yapıyorum bu sırama. Yine toplamda on beş sık iğnem oluyor sıramın sonunda.
Şimdi bakın bu sıra bu tarafta tamamen eksiltme her sırasında, bu sıra bu, bu tarafta da tamamen artırma her sırasında. Sıramın sonunda son ilmeğime iki sık iğne yaparak artırıyorum. Dönerken iki zincir yapıp bir zincirin üzerine sık iğne yaparak tekrar yine artırıyorum. Her sırada artırma, bu tarafta her sırada eksiltme. Bu şekilde elli altı sıra örüyoruz ve hepsini sadece arka ilmeğe, her sırada sadece arka ilmeğe batarak modelimizi veriyoruz. Bakın bu dokuyu sadece arkaya batarak verdik. Ve elli altı sıra boyunca bir taraftan her sırada eksiltme, bir taraftan her sırada artırma yaparak ve her defasında arka ilmeğe batarak her sırada on beş sık iğne olacak şekilde örüyoruz. Evet, ben bunu elli beş sıra boyunca ördüm. Şöyle bir parçamız oldu. Ucuna da dikiş ipi olması için uzunca bir ip bıraktım. Şimdi bunu çevirdiğimizde bu zaten içe doğru kendi kıvrılıyor. Bu yönde bu ucunu önce burasını dikiyoruz. Daha sonra bu iki ucunu birbirine tüm sıra boyunca dikiyoruz. En sonunda da bu uç kısmını bu şekilde dikip kapatıyoruz. Evet, ben uçlarını diktim, birleştirdim. Bakın bu şekilde tamamını diktim. Şimdi buna şekil veriyoruz. Krema şeklimizi veriyoruz. Nasıl yapalım? Şöyle yapalım.
Bunu bu şekilde kıvırıyoruz. Şeklimizi tamamen verdikten sonra böyle ara ara birleştiği yerlerden dikiş atabiliriz ya da yapıştırıcıyla sabitleyebiliriz. Bu kremayı sabitledikten sonra kekimizin üzerine bunu sabitliyoruz bu şekilde. Ben şimdi iğneleyeceğim. Ve evet, şöyle yapalım. Ve bunu da daha sonra kremayı kekimize sabitledikten sonra istediğimiz gibi süslemesini yapabiliriz. Şöyle göstereyim. Bu şekilde istediğimiz gibi şöyle bunları da göstereyim. İstediğimiz şeyleri kullanarak süslemesini yapıp tamamlayabiliriz. Bu parçaların daha önce zaten tarif videolarını çektim. Kanalımda bulabilirsiniz. Evet, cupcake'imiz bu şekilde. Tarifimin sonuna geldim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Yeni videolardan, yeni tariflerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda, yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.